Sevgili seyirciler, iki bin yirmi üç yazının yeni yıldızını seçeceğimiz ses yarışmamız O Ses Türkiye'den Olabilir yarışmasına hoş geldiniz. Fazla da uzatmadan ilk yarışmacımız Serkan'ı çağırıyorum.
İşte kuzu kuzu geldim, dilediğinde kapattım konumumu bu kez Telegram'ı. Ateşe verdim, WhatsApp'la geldim.
Bravo, bravo.
Yalnız seyirci alkışlamadı, bir sorun var acaba?
Yani pop müziğin bittiğini düşünürsek Serkan, seyirci pek memnun olmamış gibi.
Ha, o zaman ben belki yetenekli olabilirsiniz Türkiye yarışmasına gideyim.
Evet sevgili seyirciler, yeni yarışmacımız iki bin yirmi ikinin en iyi çıkış yapan ismi Cihan Y'yi çağırıyorum.
Ayak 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 ayak. Cihan ye kafam kıyak. Kıyak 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 kıyak. Cihan ye şekil kıyak.
Teşekkürler Cihan Y, burası ayak koktu gerçekten. Yani iyi birader. Son yarışmacımız Ali Sade K B'yi çağırıyorum.
Ha, estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim.